Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bir tane adam okyanusta 3 gün suyun dibinde, denizin dibinde, okyanusun dibinde duruyor. Hadi videomuza geçelim.
25 Mayıs 2013 tarihinde 12 kişilik mürettebatı olan Cescon 4 isimli bir römorkör gemisi Nijerya kıyıları boyunca sakin sularda ilerliyordu. Mürettebatın görevi Atlantik Okyanusu'ndaki benzin dolu bir petrol tankerini emniyete almak ve dengede tutmaktı.
Evet.
Bilmeyenler için basit bir ifadeyle römorkör, genellikle büyük deniz araçlarını çekerek veya iterek manevra yaptırmak üzere tasarlanmış bir gemi türüdür. Gün boyu okyanusta ilerleyen Cescon 4 gemisinin çalışmaktan yorulan mürettebat üyeleri gece olduğunda dinlenmek için odalarına gittiler.
Olabilir. Tamam.
Bölgedeki gemiler korsanlar tarafından sık sık saldırıya uğradığından güvenlik nedeniyle herkesin kapısı kilitliydi. Ancak aldıkları bu güvenlik önleminin hayatlarının sonunu getireceğini o an için bilmiyorlardı.
Ne olacak?
Geminin kıyıdan yaklaşık 32 kilometre kadar açıldığı sırada 12 kişilik tüm mürettebat uyurken normalde fırtına beklenmeyen bir gün olmasına rağmen birden fırtına çıktı. Tehlikeli dalgalar etrafını sardığında gemi bir süre bu dalgalarla boğuşsa da sonunda dev dalgalara yenik düştü ve 26 Mayıs günü sabaha karşı saat 4:30 civarında hızla batmaya başladı.
Oo. Tamam. Bugün
Üstelik ters dönüyordu.
1 Mayıs.
Geminin aşçısı olan Harrison Okene sabahın erken saatlerinde kahvaltı hazırlamak için uyanmıştı.
Açtı galiba.
Tekne ters dönüp batmaya başladığı sırada tuvaletteydi ve o küçücük alanda olayın ilk şokunu yaşadı. Diğerlerinin çığlıklarını duyduğunda geminin batmakta olduğunu fark etti. Dışarı çıkmak için tuvalet kapısını açmaya çalıştığı esnada gemi ters döndüğü için klozet yerinden kopup kafasına düştü ve aldığı darbe sonucu başından kanlar akmaya başladığını görmesinden birkaç saniye sonra tüm elektrikler gitti ve her yer bir anda kapkaranlık oldu.
Oo.
Bu esnada gemi okyanusun derinliklerine doğru hızla ilerliyordu. Tuvalet suyla dolmaya başladığında o panik anlarında ne yapacağını bilemeden bekleyen Harrison'ın tuvalet kapısı bir anda açıldı ve koridora çıktığında gemiye dolan suların akıntısına kapıldı. Bu sırada arkadaşlarından yardım istemeye çalıştı ancak o anda onunla ilgilenecek hiç kimse yoktu. Çünkü çoğu uyumadan önce oda kapılarını kilitlediği için içeriye dolan suların içinde hapsolmuştu. Harrison kapılarını açmayı başarıp koridora çıkan 3 arkadaşının kelimenin tam anlamıyla ayaklarının yerden kesildiği ve dalgalar tarafından yutulduğu dehşet anlarına tanık oldu.
Ama bazen kapıyı da kilitlemek gerekiyor ya.
Bu adamların öleceğini biliyordu. Kendisi de akıntıya kapılmış oradan oraya savrulurken bir anda kendini mühendis odasının içindeki bir başka tuvalette buldu. İçeriye sürüklenirken kapı arkasından kapanmış ve su seviyesi yükselmişti ancak tamamen dolmamıştı. İçeride şans eseri küçük bir hava boşluğu vardı ve ihtiyaç duyduğu oksijeni sağlayan bu boşluk onu şimdilik boğulmaktan kurtarmıştı.
Sularda savrulurken sağa sola çarpan vücudu darbe almaktan perişan olduğundan biraz olsun rahatlayıp nefes almaya çalıştığı esnada bu sefer çok daha büyük bir darbeyle sarsıldı.
Oo. Ay çok kötü olmuştur ya.
Sonunda gemi 31 metre derinlikteki okyanusun dibine oturmuştu. Harrison bu noktada dışarıdan çok fazla ses duydu.
Oha.
Arkadaşları yardım istiyor ve ağlıyorlardı. Her şey o kadar anlıktı ki öyle saatlerce sürmeyecek bir ölüm kalım savaşıydı bu. Biraz zaman sonra da zaten tüm sesler tamamen yok oldu.
Dünyanın en akıllı adamı.
Harrison olduğu yerin kendisi için en güvenli yer olduğunu fark etse de çok geçmeden korkunç bir gerçekle yüzleşti. Sonsuz bir karanlık ve enkaz halindeki geminin ürkütücü gıcırtısı dışındaki sessizlikte tek başına sıkışıp kalmıştı. Neredeyse çıplak, yiyeceksiz ve susuz dondurucu soğukluktaki bu yerde azalan oksijen kaynağıyla hayatta kalma ihtimali sıfıra yakın görünüyordu. Çünkü ne kadar uzun süre beklerse hava boşluğu soluduğu karbondioksitle o kadar yoğunlaşacak ve sonunda oksijeni biterek hayatını kaybedecekti.
Bir de zor durarsın orada ya. 3 gün bayağı zor. Hem de nefes yani
Gemi devrildikten hemen sonra bir kurtarma operasyonu başlatıldı.
açlığa falan da bayağı zor dayanır.
Bir dalgıç ekibi hızla alabora olan geminin yerini tespit ederek herhangi bir kişinin kurtarılıp kurtarılmayacağını kontrol etmek için dibe daldı.
Dayanır.
Ancak kapılar kilitli olduğu için ve yanlarında yeterli ekipman olmaması nedeniyle enkazın içine giremediler.
Evet.
Harrison sesleri duyduğunda yerini belli etmek için geminin duvarlarına vurdu ancak onu fark eden hiç kimse olmadı.
Uf ya.
Aslında kurtarma ekibi derinlerde uzun süre kalmak için hazırlıklı değildi ve kısa bir araştırmanın ardından 12 kişinin tamamının öldüğünü düşünerek umutsuz bir şekilde yüzeye geri döndüler.
Suyun altında ses gitmez galiba.
Sonuç olarak Harrison sesini duyuramamıştı ve birilerinin bir daha ne zaman geleceğinden emin değildi. Bu durumda içinde olduğu vahim durumu düşünmekten başka yapacak hiçbir şey yoktu. Arkadaşlarının durumunu o an bilemese de bazılarının kaçmayı başarmış olabileceğini varsaydı. Ama bilmediği şey o hariç herkesin çoktan ölmüş olduğuydu. Korku dolu geçen birinci günün ardından Harrison'ın olduğu yerde artık oksijen tükenmek üzereydi. Burada daha fazla kalırsa nefessizlikten ölmesi kaçınılmazdı. Bu noktada kilitli çıkış kapısını özgürlüğe giden en iyi yol olarak görüyordu. Bunun üzerine harekete geçmeye karar verdi. Ama önce buradan çıkması gerekiyordu ve tuvalet kapısını açmak isterken yanlışlıkla kapının kolunu kırdı.
Bir de yani 31 metreden nasıl çıkacaksın ya?
Bu andan itibaren kendi içinde bir tür aşırı sakinlik geliştirdi ve bir
Oho. Bir de kapı kol çürümüş olabilir. Senin metal ya. Ne diyeyim, metaller suyun içinde hem küfleniyor hem de çürüyor. Ama ya bir gün içinde nasıl küflendi, çürüdü aklım almıyor.
havalandırma deliği fark ettikten sonra deliğin önündeki çelik ızgarayı kırıp çeliğin bir parçasını kapıyı açmak için kullandı. Kapıyı açıp mühendis odasına girdiğinde iki küçük el feneri takılı bir can yeleği gördü. El fenerinin birini ağzına, diğerini şortuna sıkıştırarak çıkış kapısına doğru yüzmeye çalıştı.
Oo.
Ancak suyla dolu koridorlarda başka bir hava boşluğu olmadığından kapıyı açmaya uğraşmak için yeterli nefesi yoktu.
Baya zor.
Bu durumda tuvaletteki hava boşluğuna, yani geldiği yere geri döndü. Sonraki dakikalar ve saatlerde aynı şeyi defalarca kez tekrarladı. Tuvaletteki hava boşluğunda derin bir nefes alıp kapıya gidiyor, açmaya çalışıyor ve sonra yeniden hava almak için tuvalete geri dönüyordu. Hatta bir seferinde koridorda birçok kapı olması nedeniyle tuvaletin yönünü kaçırma tehlikesi bile atlatmıştı. Herhangi bir odaya girmek boğularak ölmek demekti. Bu nedenle Harrison son kez hava boşluğuna geri döndü ve orada beklemeye başladı. Bu gitgeller sırasında hayatta kalmak için bulabildikleri arasında konserve balık ve bir şişe kola vardı. Kendisi balık yiyip kolayı içerken kerevitler de onun vücudunu bir akşam yemeğine dönüştürmüştü. Bacaklarını, gövdesini ve kollarını ısırdıklarını, yaralar açtıklarını hissedebiliyordu.
Aa.
Ayrıca tuvaletle kapı arasında gidip gelirken çok fazla tuzlu su yutmuştu. Bu nedenle boğazı yanıyor ve dili soyuluyordu. Bulduğu ışıklar kısa bir süre sonra tükendiğinde yine tamamen karanlıkta olan Harrison'ın şimdi karanlık dışında daha ciddi bir sorunu vardı. Okyanusun dibindeki su çok soğuktu ve haliyle üşüyordu. Böyle bir derinlikteki su derecesi vücut sıcaklığını saatler hatta dakikalar içinde ölümcül seviyelere düşürebilir. Bu yüzden etrafında bulduğu birkaç eşya ve iki adet şilteyi üst üste koyarak vücudunu kısmen suyun dışında tutacak ve hipotermi olasılığını geciktirecek basit bir platform oluşturdu. Birilerinin gelmesini beklemekten başka bir seçeneği olmadığı için orada kaldı ve elinden geldiğince dua ederek Tanrı'dan onu ailesiyle yeniden bir araya getirmesini istedi. 5. evlilik yıl dönümüne sadece birkaç gün kalmıştı.
Oo.
Hayatını gözden geçirerek karısını, ailesini, arkadaşlarını ve eğer ölürse onlara ne
Düşünsene gemidesin, bir de 5. 2 gün 3 gün sonra evlilik yıl dönümün oluyor. 5. yıl hem de. Vay anasını.
olacağını düşündü. Sonra tamamen karanlık ve sessizliğin içinde kendini insan yaşamının ötesinde garip bir yerde buldu Harrison. Paralel bir evrene geçmiş gibiydi. Tek hissettiği şey zamanın geçmekte olmasıydı. Bir de ara sıra okyanusun 31 metre yukarısında ilerleyen gemilerin boğuk uğultularını duyuyordu o kadar. İkinci gün yine hiçbir ilerleme olmadan geçti ve artık üçüncü gün oldu.
O.
Harrison uykusuz geceler yüzünden yorgun ve bitkin bir haldeyken işler daha da kötüye gidiyordu. Derisi tuzlu suda uzun süredir durduğu için soyulmaya başlamıştı artık ve canı çok yanıyordu. Bu dayanılmaz ağrı ve acılara ek olarak susuzluğu da had safhadaydı.
Acaba bu adamın kanalında hangi tür videolar var merak ettim, bakacağım.
Bir noktada bazı sesler duymaya başladı ve bu seslerin ölmüş arkadaşlarının cesetlerini yemeye gelen köpek balıkları olduğunu anladı. Kendisi de muhtemelen sırası geldiğinde o balıklara canlı canlı yem olacaktı.
Oo.
Böylece dayanma gücü gittikçe azalırken sonunda oradan canlı çıkma umudunu tamamen kaybetti ve artık sadece ölümü beklemeye başladı.
Boyunca metal bir kapsülün içinde yaşadım.
Olayın üzerinden artık 60 saat geçmişti. Harrison buraya kadar anlattığım zorlukların kat be kat ötesinde korku ve tehlike içindeyken yukarıda yeni bir kurtarma ekibi kuruldu.
Ben bu adama abone oluyorum. Değişik değişik şeyler var.
Bu defaki ekip daha kapsamlı bir dalgıç ekibiydi ancak bu kez canlı birini bulma umuduyla değil, ölenlerin cesetlerine ulaşma amacıyla dibe dalınacaktı.
Merak ettim. Ölenlerin cesedi de çürümüştür zaten ya.
Dalgıçların tek yapması gereken gördükleri cesetleri yukarı taşımaktı.
Ya suda yemişlerdir.
Ancak Harrison hala hayattaydı ve enkazdaki bir delikten gelen ışık hüzmesini fark etmesinin ardından bir takım sesler duymaya başladı. Bir umutla teknenin yan tarafına vurarak hayatta olduğuna dair sesini duyurmak için elinden geleni yaptı. Ne yazık ki dalgıçlar ondan çok uzaktaydı ve Harrison bir süre sonra seslerin azaldığını duydu.
O canavliyle zaten zor vurmuştur ya.
Daha sonra içinde bulunduğu koridordan bir dalgıcın geçtiğini gördü. Yine kimse onu görmemiş gibiydi. Tam ikinci kez sesini duyuramadığını düşündüğü sırada dalgıçlardan biri olan Nico Hirden kendisine doğru sallanan bir el gördü. Ele doğru uzanan dalgıç tuttuğu elin elini sıkmasıyla şok oldu.
Oha.
Bu görüntüler gerçekten inanılmaz. Sonuçta oraya ceset aramaya girmişler ve hiç beklenmedik bir şekilde canlı birini bulmuşlardı.
Film gibi hayat ya.
Nico ekibine bir kişinin hayatta olduğunu haykırdı ve Harrison'ın elini daha sıkı tutarak suyun içerisinden hava boşluğuna çıktı. İşte sonunda dalgıç kamerasında beliren Harrison.
He's alive, he's alive. Okay, keep him there, keep him there.
Yüz ifadesi tam bir bitkinlik, rahatlama ve şaşkınlık karışımı içindeydi. Başını yavaşça iki yana sallıyor, sonra da dik duramayacak kadar güçsüz bir halde arkasına yaslanıyor. Ayağa kalkıp kurtarıcısıyla yüz yüze geldiği anda ağlamaya başladı ve tüm ekip bir araya toplandıktan sonra onlardan istediği ilk şey oldu. Koca bir şişe suyu tek dikişte içtikten sonra onun için karayolu gözükmüştü gözükmesine, ancak onu öylece yukarı çıkaramazlardı. Saatler sürecek bir süreçti bu. Ancak Harrison ciddi anlamda zor nefes alıyor, içinde bulunduğu hava cebinin içindeki oksijen miktarı yerini karbondioksite bıraktığından yavaş yavaş karbondioksit zehirlenmesi yaşıyordu. Eğer bir an önce çıkarılmazsa muhtemelen birkaç saat içinde ölecekti. Dalgıçlar canlı birini bulmayı beklemediği için yanlarında yedek hava tankı getirmemişti. Destek ekibi yeni bir hava tankını olabildiğince hızlı bir şekilde ulaştırmak için derhal harekete geçti. Bu esnada bilincini kaybetmesin diye diğerleri onunla sürekli sohbet edip uyanık tutmaya çalıştılar.
Okay, listen to me. We're putting the hat on so you can breathe, okay? All right, now you mustn't panic, eh? You must listen to me, all right? All right. We're going to take you in the water and we're going to take you to the bell, okay? And then we're going to bring you home, okay?
Oha ya.
All right.
Zaten ya bütün su şişesini içmiş zaten.
What's your name? Harrison. Okay, Harrison. My name is Colby.
Okay, and I'm going to bring you home, okay?
Bir süre sonra hava tankı tedarik edildi ancak genç adam bu problemden kurtulsa bile başka bir problem daha vardı. Bu kadar derinde geçirdiği günlerin ardından vücudu çok fazla nitrojen emmişti ve kan dolaşımında oluşan bu nitrojen kabarcıklarının neden olduğu ölümcül bir durum olan dekompresyon hastalığı ya da diğer adıyla vurgun yeme riski altındaydı. Normal bir insan için bile bu derinlikteki dalış büyük bir risk teşkil ederken Harrison 3 gündür bedensel olarak oldukça yıprandığı için vücudu bunu kaldıramazdı. Üstelik yüksek heyecan ve gerilim kan basıncını artırabilirdi. Ancak başka bir şansı olmadığından ne olursa olsun bunu denemeye kararlıydı. Ani bir ölümü önlemek için kurtarma ekibinin onu çok yavaş bir şekilde yüzeye çıkarması ve yol boyunca birçok dekompresyon durağı yaparak gazın kademeli olarak dışarı çıkmasını sağlaması gerekiyordu. Bu hassas ve zahmetli bir süreçti ama Harrison'ın hayatı buna bağlıydı. Bu nedenle iç basıncını korumak ve hastalığı önlemek için tasarlanmış özel bir dalgıç kıyafeti ve solunum cihazı bulunan bir kask giydirildi. Ardından tekneden güvenli bir şekilde çıkarılarak onu yüzeye taşıyacak bir dalış çanına yönlendirildi. Kurtarma operasyonu başta güzel başlasa da Harrison bir noktada bilincini kaybetti. Ama dalgıçların uğraşları sonucu hayatta kalmayı başardı ve toplamda 3 saatin sonunda yüzeye çıkarıldı.
3 saat.
Tarihe geçen bir hayatta kalma mücadelesine konu olan Harrison, daha sonra kendisine bol miktarda yiyecek, su ve ilaç verilen özel bir basınç odasına yerleştirilerek vücut değerleri normal seviyeye gelene kadar toplamda 3 gün orada kaldı. Eğer hemen dışarıdaki havaya maruz kalsaydı muhtemelen ölecekti. Burada kabuslar ve doyumsuz açlık gibi çeşitli travma tepkileri yaşadı ama başardı. Sonunda derinlerden kurtulan genç adam ailesiyle yeniden bir araya geldi. Artık karada olan Harrison ilk olarak ne kadar zamandır orada olduğunu sordu.
Acaba vallahi yapmışlar mıdır?
3 gün yanıtını alınca çok şaşırdı çünkü sadece 12 saattir orada olduğunu düşünüyordu. İlk şoku atlattıktan sonra arkadaşlarını sordu ancak hepsinin öldüğünü öğrendiğinde gözyaşlarını tutamadı ve ölüme karşı bu zamana kadar cesurca direnen koca adam hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı. Diğer 11 mürettebat üyesinden biri hariç 10'unun cesedi kurtarılırken 12. kayıp o kişi asla bulunamadı. Okyanusun derinliklerinde mahsur kalan bu adam kesinlikle onu öldürmesi gereken koşullarda 3 gün boyunca nasıl hayatta kalabilmişti?
Çürümüştür ya.
Harrison'ın bulunduğu hava boşluğu tahmini 1.2 metre yüksekliğindeydi ve bir insanın günde yaklaşık 10 metreküp havaya ihtiyacı vardır. Yani Harrison'ın 60 saat boyunca nefes almaya devam edebilmesi için 25 metreküp havaya ihtiyacı vardı. Bu da bulunduğu alandan daha fazla alana ihtiyacı olduğu anlamına geliyor. Ancak okyanus tabanında basınç altında olduğu için bilim insanları hava boşluğunun yaklaşık 4 kat sıkıştırılmış olduğunu tahmin ediyor. Bu durumda basınçlı hava boşluğu yaklaşık 6 metreküp hava içeriyordu ve Harrison'ı 60 saat hayatta tutmaya yetecek kadar oksijen içerdiği anlamına geliyor.
Diğer bir tehlike de %5 oranına ulaştığında insanlar için ölümcül olan karbondioksit gazıydı. Harrison nefes aldıkça karbondioksit soluyor ve nefes verdikçe küçük hava boşluğunda gaz seviyesi yavaş yavaş yükseliyordu. Ancak karbondioksit su tarafından emilir ve Harrison suya gir çık yaparak suyu hareket ettirdiğinde farkında olmadan ortamdaki karbondioksit miktarını azaltmış oldu. Böylece gaz miktarını ölümcül %5 seviyesinin altında tutmayı başarmıştı. Bilim en beklenmedik ve uç durumlarda bile etrafımızdaki dünyayı anlamamıza ve açıklamamıza işte böyle yardımcı oluyor. Okyanus karanlığında 60 saat geçirmek hiç şüphesiz en korkutucu yerlerden biridir. Özellikle de hiçbir yere kaçma şansınız olmadığında. Bu derinlikte bu kadar uzun süre hayatta kalmak olağanüstü bir şey. Normalde bu derinliklerde en fazla 20 dakika eğlence amaçlı dalış yapabilirsiniz. Harrison başına gelen bu olaydan sonra dünyada deniz tabanında yaklaşık 3 gün geçirdiği bilinen tek kişi olmak gibi olağanüstü bir ayrıcalık kazandı.
Ya o da bayağı zor. Dur. Bir daha suya falan girmemiştir adam ya.
Travması bir süre daha devam etti. Yeterli beslenmesine rağmen geçmeyen bir açlığı vardı ve bazen gecenin bir yarısı yatağının battığını hissederek sık sık uyanırdı. Bu yüzden bir daha asla okyanusa yaklaşmamaya yemin etti.
Oha.
Ancak zamanla tüm bu yaşadığı trajediye rağmen korkusunu yendi ve hayatını kurtaran adamlardan aldığı ilhamla dalgıçlık eğitimi almaya başladı. Ve 2015 yılında sertifikalı ticari bir dalgıç olup kendisi gibi deniz kazalarında ölümle burun buruna gelebilecek insanları kurtarmak için bu yola adım attı.
Ben girmezdim o suya bir daha ya. Elimi bile yıkamazdım.
Üstelik ona diplomasını veren kişi onu kurtaran dalgıçtı.
O.
Harrison'ın hikayesi tamamen şans ve olağanüstü bir direncin birleşiminden oluşan istisnai bir hikaye. Şimdi sizler için bir sonraki içeriğimi hazırlamaya gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar bugünkü videomuz da böyleydi. Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirim zillerini açmayı unutmayın. Görüşürüz.